Selamün aleyküm canlarım. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bal kabağıyla muhallebi yapacağız. Yarım kilo bal kabağım var. İnce ince doğradım. Bir su bardağı da şeker koydum. Bunu iyice pişene kadar pişireceğim. Kabağımız pişerken biz de muhallebisini yapalım. 1 litre süt, 1 bardak, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, 2,5 yemek kaşığı nişasta. Bunu ocağa koymadan karıştırıyorum. Karıştırıp ocağa alacağım ben bunu. Pişireceğim. Evet, muhallebim pişti. Kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırdıktan sonra tatlı kaselerimi alacağım bunu. Şimdi pişen kabaklarımı blenderdan pürüzsüz olana kadar geçireceğim. Bir su bardağı suya 1,5 yemek kaşığı eklemiş olduğum nişastayı da karıştırdım kabağımın içine. Bunu pişireceğiz biraz. İyice pürüzsüz çırptım kabağımı. Mikserden geçirdim. Biraz koyduğum nişasta biraz koyulaştıracak. Bir taşım kaynatacağım. Ondan sonra kabağım da hazır. Evet, kabağım da pişti. Kabağım da hazır. Şimdi bunları tatlılarımın üzerine bal kabaklarımı da koyuyorum. Soğuduğu zaman çok güzel, çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı oluyor. Fındık şeyi koyacağım ben, kırıntısı. İsterseniz Antep fıstığı da koyabilirsiniz. İstediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Ceviz de olur.
Tatlılarım bitti canlarım. Yapın, deneyin, yiyin. İsterseniz ben böyle yarım yarım az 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 da koyabilirsiniz muhallebisini. Daha fazla da çıkarabilirsiniz. Bayılacaksınız. Deneyin, yiyin. Tadı o kadar güzel oluyor ki. Bana abone olmayı, takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.